Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size krep ekmeği nasıl yapılır onun tarifini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu değişik bir krep ekmeği. Ben mısır unuyla yapıyorum arkadaşlar. Anlatmaya başlayalım. Şimdi ben hazırladım zaten burada. Gördüğünüz gibi 2 tane yumurta koydum arkadaşlar. 1 litre süt koydum. Ondan sonra o aldığı kadar unumuzu koyalım arkadaşlar. Ben ölçüme göre koyuyorum çünkü öyle göz kararıyla. Onun böyle karıştırayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir akışkan kıvam oluncaya kadar unu katabilirsiniz arkadaşlar. Bir çay kaşığı karbonat tozu koydum. İçine maydanoz doğradım. Bir tane soğanımı küçük küçük doğradım koydum arkadaşlar. Tuzunu ilave ettim. Baharatlarımızdan köri, biberiye, çok az birazcık kekik koydum arkadaşlar. Dereotu içine doğradım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce çırptım. İki tane de yumurta unutmayalım bu arada. Güzelce çırptım arkadaşlar. Şimdi bir bardak da zeytinyağı koydum arkadaşlar. Şimdi yapımına başlayalım. Güzelce ben karıştırdım zaten. Gördüğünüz gibi güzelce çırpın. Ben hazırladım burada. Şimdi yapımına başlayalım. Ocağımızın altını yakalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar teflon tavamıza birazcık zeytinyağı döküyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli bir krep ekmeği oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz sonra görüşmek üzere. Yeniden merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi krep ekmeklerimizi yapıyoruz. Birazdan birazcık katı olmuştu arkadaşlar. Birazcık süt ilave ettim. Güzelce şöyle akışkan bir hal alacak çünkü. Bu mısır unu olduğu için çok da akışkan olmayacak arkadaşlar. Bu defa tadı yerinde olmayabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel krep ekmeklerimiz. Çok pratik arkadaşlar. Kahvaltıda hemen yarım saat kala yaptınız mı çok güzel yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Pratik şeylerin tariflerini size veriyorum arkadaşlar. Çok fazla bir malzeme de gitmiyor çünkü. Kahvaltıda hemen 5 dakikada yapabilirsiniz arkadaşlar. Yanında reçel, peynir, zeytin servis edebilirsiniz arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. Evet. Çok güzel hemen pişiyor. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videolarımı beğenelim lütfen. Teşekkür ederim.